Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber P U B G, aynen.
Ay P U B G. <laughs> Bugün bugün.
Poppy Playtime oynayacağız. Yani e, ne kadar korkunç bir oyun olmasa da oynayacağız işte.
Çocuklar Allah evik.
Evet, geçelim hemen şuralara. Çok boş yapıyor arkadaşlar. Eyvah! Oha, bu hassasiyet ne böyle?
Hassasiyet bokumu ye.
Arkadaşlar ben Chapter biri daha önce bitirmiş gibi davranacağım. Zaten bitirdim de neyse yani. Hemen şu şifreyi de girelim.
Bitirdi çünkü. Öyle oldu.
Heh, bak şimdi.
Tamam.
Bu, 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 bu. Yok, bu, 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 bu. Evet, bakın arkadaşlar. Tabii ben bu işin prosuyum. Kaset var şurada, bunu alacağız.
Arkadaşlar dışarıda oynuyoruz bu arada.
Evet, dışarıdayız yani. Her tür ses gelebilir.
Yani ki arkadaşlar bu arada o su sesleri gelirse arkamızda bir tane çocuk var.
Hassasiyet mükemmel gördüğünüz gibi. Evet yani. Aynen. Evet, dur dur dur. Evet. Neyse boş ver, ayarlar böyle iyi, gerek yok. Neyse dolaşalım bu açılana kadar. Allah belasını versin. Bak o bak. Buradan eğiliyorsun ya. Burada el basman gerek. El el. Burada hop zıplayalım bak.
Ay, ay gelmiş diyor şey artık.
Bakalım gelmiş mi? Gidiyoruz. Evet, bir tık.
Evet geldi. Ya abi sen ne anlatıyorsun?
Tamam, biz geri dönelim. Burada da bir kaset var.
Arkadaşlar çok da fazla bir şeyimize yaramıyor. Orada orada. Tamam şimdi.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we
Aha, açıldı.
Bekle, kendi alacak şimdi.
close the factory for the day.
Biraz geri git.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child
Şimdi, şimdi geri öne gel. Kendi alması lazım ha.
Arkadaş hayırdır lan, dalga mı?
care, we
Heh.
Aldı, helal.
also pride ourselves on our security.
Aferin abim.
Evet, merhaba arkadaşlar bugün.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Arkadaşlar bu arada dilimi tam telaffuz edemiyorum. Sorun olursa yani.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Özür dilerim. Gerçekten telaffuz edemiyorum. Dalga geçmek amaçlı değil.
No spoilers. So, you've got my warning.
Arkadaşlar buradan geçebiliyoruz kolayca.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Çarpı diyor. Çakalım. Evet. Acıdı. Huggy Wuggy.
Evet biraz çok sert orada oyuncudan.
İşte bakayım Huggy Wuggy. Bu arkadaş iyi. Bak burada müziği var. Buna basınca.
Anahtarımızı alalım arkadaş.
Oyunu bildiğimizden hızlı hızlı gideceğiz.
Evet yani. Öyle boş yapmayacağım çok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavanda bir lamba var.
<laughs> Sen de onu
Şaka şaka, gerçekten boş yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada Chapter iki gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Yani bu, biz bunu alıyoruz, para harcıyoruz yani. Siz sırf oynayın diye yani.
sırf oynayın diye mi?
Oynayın değil yani, izleyin diye. Demiştim, dilimde bir telaffuz sıkıntısı var. Arkadaşlar bunu buradan götürdüğünüz zaman burada bakın bir şey var. Buna bağlamanız gerekiyor galiba. YouTube'dan izlediğim kadarıyla öyleydi.
YouTube'dan izlediğin kadar mı ya?
Evet, bunu basınca bakın açıldı. Arkadaşlar şimdi burada bir şey var, onu... Aa, gitmiş bu şerefsiz.
Ama haklısın, seyirsiz biraz.
Şunu da basalım ya.
Aga biz bu şarkıyı bulmak zorunda mıyız ya?
Evet, zorundayız. Şurada eli var. Arkadaş gitmiyor ama. Bakın ne kadar ilerlesem de gitmiyor. Şimdi gidecek. Evet biliyorum. Bu arada acaba burada ne var?
Arkadaşlar şuna bu yap bu oyunu yapan kişi şu anda oynayan kişi.
Arkasına gidebiliyor muyuz? Ar- Bir şeyler çıkıyor ama neyse. Sarışında ama neyse. Bu arada esprilerim çok güzeldir. Büyük ihtimalle siz de biliyorsunuz.
Ha? Evet. Koş koş gel sen de.
Arkadaşlar burada mavi var. Bu arada dilimde telaffuz sıkıntısı olduğu için bazı şeyleri yanlış söyleyebiliyorum. Gerçekten affedin. Ben Rüzgar'ın arkadaşıyım. Rüzgar tabi biliyorsunuz ünlü YouTuber. sekiz yüz milyon takipçisi var.
Ha, aynen kanka.
Bildiğiniz kadarıyla. Şurada kırmızı bir alalım.
Yüzde beşte geçtik.
Evet. Hemen şunu alalım. Diğerlerini de toplayalım da hiç uğraşmayalım. Acaba başka var mı?
Bu kaç tane topladı şu ana kadar?
İki.
İki tane. Bir tane oradan vurdun.
Hayır, bir tane topladım, bir tane de oradan buldum.
Tamam.
Anladın mı? Burada bir kaset var.
Yedi bana.
Ne işe yaradığını bilmiyorum. Kaldık burada.
Dur şunun arkası bak şurada bir tane var.
Gördüm, yeşil var. Şuraya da bakalım da yine bir şeyler var. Yokmuş. Sarı mıdır yeşil midir hangisiyse. Aldım bu arada.
Bir tane de şu tepede olabilir. Şu tepeler var ya.
Tepe tepe. Tepe taklak.
Yok. Galiba bir koy önleyin hepsini buluruz ondan sonra.
Evet bence de gidelim. Tamam. Çok açmayalım, bu kadar yeter. Geçeriz zaten. Eyvallah.
Arkadaşlar takip ve beğeni atmayı unutmayın.
Evet yani. Arkadaşlar biz işimizi yapıyoruz. Sizi mutlu ediyoruz.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Bakın şuradan.
I don't know. I couldn't tell you.
Hacı.
Remember when maintenance last did a sweep of this place?
Sarıyı bulmamışız.
Sen oraya geç.
No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're
Yeşil bulundu.
Sayıyı
Kırmızı da bulundu.
doing.
bulamadık.
Sarı.
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Alayım sana.
Right.
Esprilerim çok güzeldir.
I get it. It's a nice program and all, on brand.
Gerçekten yani.
Çok anlamlı bir espri.
It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes.
Ya hacı bağırma ya.
Rich. <sighs> You're right. You're right.
Bir kodum uçacak şimdi.
It's... it's for the orphans.
Yok oğlum.
Sarı yok.
Şunun içine baksana be.
I just wish there were less boxes.
Aha. Oha çüş.
Anything less would be more habitual.
Ne, adama bak nereye
Is, is that even a word?
Olmasa oynanır.
Habitual?
gidiyoruz. Buna da takacağız. Arkadaşlar çok önemli bir şey bu parçalar. Kırmızı şeyi alacağız eli. Acaba şuralara gidiyor mu? Gidiliyorsa hemen gidelim. Oh yeah. Kırmızı el. Alalım. A- alır mısın? Beni al. Bekle. Heh, aldım. Arkadaşlar şimdi uzun bir maceraya çıkacağız açıkçası. Basamıyorum.
Bu abinin dilinde sıkıntı var.
Arkadaşlar buradan aşağı kayacağız. Ben biliyorum daha önce oynadığım için. Bakın burada bir güç şeysi var. Buna sokacağız.
Şunu üstüne çık oradan yap.
Buradan çıkacağız arkadaş, arkadaşlar. Alacağız. E, alabilirsem tabii.
Kırmızı elle yapsan daha mantıklı.
Konuşmuyorum. Ah, çok sinir bozucu. Bir daha alacağız şimdi. Hadi. Evet arkadaşlar. Hassasiyette bir tık sorun var. Bir tık yani. Çok değil. Evet işte bu kadar. Bakın arkadaşlar şimdi öleceğim.
Dur şimdi yeşille yapacaksın.
Lan ne oluyor? Hey, doğru kendi kendimize gidiyorduk bu bölümde. Aferin Rüzgar. Çok iyi halt yedin.
<laughs> Ne yaptım?
Korktum. Bir daha gelmeyecek. Bura ne?
Yukarı çıkacaksın yani.
He biliyorum. Bak buna tutunacağım, fırlayacağım sonra. Yani inşallah.
Yapamazsın ki.
Yani ne bileyim, daha önce yapmayı denemiştim.
Ay ahlak.
Aa bir şey yaptım ama bilmiyorum ne yaptım.
Yukarı çık.
Buradan çıkacağız arkadaşlar.
Sen bunu yapmasını bilmezsin.
Biliyorum lan. yirmi kere bitirdim. elli kere bitirdim oyunu.
Senin Poppy Playtime iki de vardı değil mi?
ikiyi de bitirdim ki ben. Hatta Ardalarda bitirdim. Bir şey çektim ben buraya ama ne yap bilmiyorum ya.
Tamam.
Eee
Bak. Yine yanlış yaptım. Çek onu şimdi.
sorun değil. Biliyoruz herhalde lan, konuşma.
Allah. Sanki çok iyi biliyor ya. Bak şimdi ötekine. O şu tarafa gitmen lazım.
Sus.
Yapamayacak ki şimdi bu.
Yapacağım lan. İyi.
Hadi yap şimdi.
Diğer taraftan yapacağım, iyi izle. Olacak şimdi.
<laughs> Sen bana yapacağım işte ya.
Sağ ol ya, biliyoruz herhalde. Şakasız elli kere bitirdim.
Belli oluyor.
Gör lan.
Dur şu tarafa aktif etmeden nasıl geçmeyi bekliyorsun?
Görürsün.
<laughs> O düşmeyi. <laughs>
Hayır gerçekten ben yapıyordum bunu eski.
Oha lan helal.
Ee, işte biz de yani eski Poppy Playtime'cılardan kim kaldı?
Ben.
Ya sen eski misin? Hako buradan aşağı atla.
Hadi öldün ya.
Zaten yapamıyorum. He aynen öldüm, mala bak. Pavron.
Ya şunu aktif edeceksin ya. Ya sen bana bana sal.
Lan gerizekalı herif. Sokacağım şimdi.
Sen sen çok iyi biliyor ya.
Biliyoruz lan.
Arkadaşlar bu adam konuşan adam üçü de bitirdi. Yok bitirdi.
Üçü bir tabii ki bitirdim. Üçü bitirmeden olur mu?
Üç zaten üç kaldı ya.
E yani. Geliyor oyuncak. Şu an burada şimdi buraya geçecek. Bu arada bu bizi gözüyle takip ediyor. Ahlaksız herif. Oyuncak buraya girdi. Mal mısın?
Fısı fısı fısı.
Şimdi izleyenler, çok izleyenler. Bu ne yapıyor lan?
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bir yere dokundum öyle.
Ha, o telefon attı.
Geliyor geliyor.
Ha nerede?
Köpek geliyor.
Geliyor. Köpek değil, kedi be o.
Köpke.
Bak kedi. Kedi de işte. Al hemen, al hemen. Hadi hadi hızlı hızlı.
Aa.
Hadi hadi. Tamam baş.
Evet hadi gidelim.
Baş. Baş.
Vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Şimdi arkadaşlar çok ne hadi ne ya?
Şimdi Huggy Wuggy gelecek.
Kedi gelecek şimdi.
Bak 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 bak. Hop kaç.
Çok iyi.
He çok git az gittim herhalde. Kaç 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 kaç.
Bak bu çok güzel bir şey. Çok bir yüzü göstermiyor. Göstereyim.
Yok gösteremem maalesef.
Bak şimdi görürsünüz zaten çok güzel bir şey.
Evet yani çok tatlı bir şey kendisi. Hiç insanlara zarar vermez.
Bak bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan giriyoruz.
O da ezberlemişsin sen.
Buradan giriyoruz. Buradan. Aşağı düşeceğiz. Buradan geçmem lazım.
O sen
Atla aşağı. Oynadım. İnanmıyorum ki bana. Şimdi sağ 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 sağ. İleri ileri git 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 lan git.
sen kutuyu çekeceksin değil mi? Biliyorsun değil mi onu?
Biliyoruz herhalde. Sola gideceğim şimdi. Buradan devam ki. Sağ. Ha, anladım. Açıl açıl. Şerefsiz.
Bak.
Sağa dön. Şimdi düşeceğiz herhalde.
Evet şimdi şu an hemen arkaya dön. Dön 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 dön.
Biliyorum. Geberdi. Neyse biz gidelim.
Çok umurumda değil. Bunu ikisini çekersem canlı yayında çekeyim.
Olur. Der yazdım kadere üstü mercanım. Su gelmez elime. Burada ne var? Fabrikanın karanlık kısımları.
Ya doğru sen hiç onlara bakma geç ya.
Bence de ya gidelim boş ver.
Aç kapıyı.
Danger, turn around. Geri gideyim. Hadi gidiyoruz.
Ya doğru ya.
Ya geri git diyor.
Ya Allah rızası için lan şuraya. Arkadaşlar
He buradaymış.
Yuh.
Run, koş.
Ya geri mi koş diyor?
Nereye koş diyor.
Koş işte o tarafa.
Stop, dur. Bırak.
<laughs>
Bekle. Go back. Geri dön.
Ya doğru ya.
Dur oğlum ya belki. No, hayır. Tamam tamam bu son şans.
Turn around.
Ne diyor?
Arkama döndüm, hiçbir şey yok. Ekran.
Tamam şimdi geri git.
Danger, tehlike. Git.
Tehlikenin üstüne gidelim işte. Ya o popüler şeyden kaçtık ya.
Arkadaşlar şuralara da bakalım bir. Belki kaset, A kaset bunu tak.
Bunu bakmamıştık.
Bakalım ne var.
Final log in relation to Experiment one zero zero six, the prototype.
O korkunç lan cidden.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Mecbur gireceğiz arkadaşlar. Korkunç olabilir ama.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Doğa cidden korkunç lan konuşması. Doğa ne ne konuşması ne? Ne diyor?
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
Geberteceğim diyor. Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. Ben öyle bebe şeylerden korkmam.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ya, ya oğlum ben beş dakikada öldüm.
I'm not worried about myself.
O beni o seni iyileştirecek.
One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Ya. Ya. Geri gitme.
End of
Bak bitti. Bak korkma şimdi.
Bitti.
Geri geç şimdi.
Ya arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki, öyle şeylerden korkmam. Açalım hemen şunu. Daha önce oynadım yani.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Ee...
Beni kurtardın diyor ya. Ha bitti.
Aa bitmiş.
Ver şimdi bana.
Sen mi oynayacaksın?
Ya bitti.
Arkadaşlar.
Takip ve beğeni atmayı unutmayın. Büyük bir videoydu.
Evet, takip ve beğeni mük bir videoydu. Yani bakın arkadaşlar. Biz öyle güzel videolar çekiyoruz ki yani beğenmeye layık değil mi Rüzgar?
Hı hı. Öyle bir video dediğin de bir, bir tane videomuz var şu an orada.
Evet yani arkadaşlar tabii ki insanlık hali, korkacaksınız. Ve korkularınızı yenmeniz gerek.
Evet arkadaşlar hadi bay bay.
Her zaman sus! Tehlikenin üstüne gidin. Bakın bu abi, abilik tavsiyemi unutmayın. Her zaman önünüzde bir engel yokmuş gibi düşünün. Korktuğunuz zaman korkunuzun üstüne gidin. Başaracaksınız. Evet, boş yaptım biraz ama görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.